Gizli bir homoseksüelite varsa yanındaki adamın bacağını oynar. Şurulan yerine it dese ne yapacak? Sarhoşun mektubu okunmaz. Zurnaki falan başladı makaraya. Türkiye'de her şey olursun, bir rezil olamazsın. Ben onu daha zeki zannederdim, böyle değil mi? Sen çok haysiyetsiz, şerefsiz bir adamsın. Varoş olan kadınları bir kısmı sanatçı diye. Halbuki varoş. Üçgenin iç açılarının toplamı dersin sekiz yüz altmış beşte. Kızım İtalya'nın başkenti ne dersin? Paris der. E sizin gibi kezbanlar parmağında. Ulan fotoğraf ne? Ne yapıyor adam? Kendini bilmem ne mi yaptırıyor? Hangi performans? Bu kızları tek bir şey. Bir tek dış görmüş. O da on yıl sonra maymun oluyorlar hepsi. Sonucu yemişim on seksi kadını. Yolda görsem hiçbirini tanımam. Yolda görsem kızım saatin kaç derim. İşte bunlar gençlerde olur. İki salla bir bağla. Bu Van Damme, Icardi falan bunları çok yaptı. Torbacı kılıklı bizim tarla başındaki Veysel vardı, ona benziyor. Var demek ki Arjantin'de gavat kültürü çok yaygınmış. Birlikte olurken müzik dinliyor. Bu çok sapıklık falan değil ki. Adam müzik dinlemek çok sana ne?
Ahmet Hocam, BTube ekranlarına hoş geldiniz.
Bışar ne haber? Bu bir tu bayağı iyi ayak oldu. Magazin şeyi gibi gördüm kendimi yorumcuyu ama iş yapar, merak etme.
Hocam tam magazinde değil ama haftayı değerlendiriyoruz aslında.
Ama magazin yani.
Hayır. Hocam biz kimsenin özel hayatıyla ilgilenmiyoruz. Ama neyle ilgileniyoruz biliyor musunuz? Türkiye'de gün geçmiyor ki tuhaf bir olay yaşanmasın. O yaşanan olayları sizin deneyimleriniz ve tecrübelerinizle gençlerimize bir örnek teşkil eder mi?
Çok güzel.
Bir bakış açısı.
Bu lafları da şu cümlelerini çok beğendim. İşin gerçeği de bu zaten. Çünkü benim bir kulak arkam kaldı. Hayatı dolu dolu yaşadım. Zaman zaman sol şeritten, zaman zaman patika yoldan. Feleğin çemberinden dümbelek çalarak geçtim. Dolayısıyla en uçları da yaşadım.
Evet.
Fakirliği, batakhaneyi, zenginliği, şan şöhreti. Dolayısıyla bakalım bu zibidiler ne yapmış merak ediyorum.
Hocam Abdülkadir Özcan tanır mısınız?
Enişte.
<laughs> Yok o değil hocam.
Biliyorum ya, biliyorum. Ben bir Abdülkadir tanırım, o da eniştem.
Evet hocam, Petlas'ın sahibiymiş bu arkadaş.
Yalan.
Bir videosu var.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ha? Lan ben milyar dolarlık adamım lan. Ben Türkiye'ye satın aldım. Bırak lan bırak. Bırak. Bırak lan bırak. Gel buraya lan. Gel buraya lan.
Evet hocam.
Ee,
Bırak, bırakmam ulan, ben Türkiye'yi satın alıyorum.
neyi bırakmıyor?
Herifin birini belli ki bırakmıyor.
Alkol tüm kötülüklerin anasıdır. Bu adam belli ki ağır alkollü. Birinci hata, böyle alkollü bir adamın uçağa bindirilmesi ne derece doğru? Yok, uçakta içiyorsa bu kadar takviye yapmak o ayrı bir konu. Alkol tüm kötülüklerin anasıdır. Alkol içtin mi içindeki tüm pislikler, melanet bastırılmışça açığa çıkar.
Bastırılmış duygular.
Yani örnek bir kadın alkolü fazla içtiğinde içinde hafif meşreplik varsa hafif meşreplik çıkar.
Bir erkek aşırı içtiğinde hafif gizli bir homoseksüelite varsa yandaki adamın bacağını oynar. Bu arkadaşta da belli ki bir zenginlik var. Nasıl yaptı bilmem, babadan mı kendisi çalar. Helal servet düşman değiliz. İçinde diyor ki ben buraya uçağı alırım Türkiye'ni. Helal hoş olsun kardeşim. Al uçağı. Aslında sarhoşun mektubu okunmaz. Yani ben orada olsaydım koluna girerdim. Evlat, kardeş. Böyle sarhoşa ileri geri yapılmaz. Otur lan yerine falan diyemez. Yakışmaz delikanlına. Gel kendi babayı dinle, abini dinle. Otur sakin, konuşma. Konuşma, pişman olacaksın sonra çünkü bak şu anda pişmandır. İçindeki yani şunu da diyemiyorum alkol olduğu için. E o zaman al bir uçak, çok param varsa özel uçakla git gel. Oradaki pilotların, hostesleri istiyorsan küfür et. O senin özel uçağın. Türk Hava Yolları'nı kutluyorum. Bu arkadaşı beş yıl kara listeye aldılar. Yani beş yıl Türk Hava Yolları uçaklarıyla buradan Ankara'ya veya buradan Amsterdam'a bile gidemeyecek kara liste. Ha şimdi kolayı var. Çok zenginse bir tane özel uçak alır. Bizim Acunlar falan gibi. Özel uçakla gider gelir. Bakalım ne kadar zengin olduğunu göreceğiz. Buradan dert şu. Görgüsüzlük, aşağılık kompleksi. Parayla insanları satın alabilecek, her şeyi yapabilecek dürtüsü dünyanın en köpek dürtüsüdür.
Maalesef hocam. Bana
Ha şimdi mesela orada da bir serseri olsa, yalamış yutmamış ama serseri olsa, kabadayı ruhlu diyelim veya itici hareketleri, oturulan yerine it dese ne yapacak?
hocam benim çantam benim tanıdığım Ahmet Çakar şu uçakta olsaydı tam o tepkiyi verir.
Hayır, oturulan yerine it dese ne yapacak? Hayır vermem.
Verir.
Bak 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 ne diyorum. Ben bir doktorum. Alkolün çok kötü etkilerini bilirim. Alkol tüm kötülüklerin arasıdır. Alkollü adamın mektubu okunmaz diye halk arasında argoda bir laf vardır.
Evet hocam.
Kalkarım kardeşlerim bana küfür bile etse kardeşlerim yapma otur. Sonra üzüleceksin ayıldıktan sonra ben ne yaptım diye. Sarhoşa asla şiddet kullanılmaz. Birini dövmediği sürece veya camı çerçeveyi kırmadığı sürece sarhoşun küfürü, kaba sözlerine falan aynı kabalıkta cevap verilmez.
Görmezden gelir.
Hayır, sakinleştirirsin. Bir yerden yakalayacaksın. O hala bağırır, yapma oğlum dersin filan. Tutarsın. Şiddet kullanmadan oturtursun. Abi sarhoş adam kontrolü kaybetmiyor. Yani sonra çok kolay bir tokat vurursun düşer herif. Ama manası yok. Adamlık, delikanlılık da yok bu. Sarhoşun mektubu okunmaz.
Hocam
Mesela bugün polisimiz bile. Herif küfür ediyor. İniyor alkol muayenesi polise. Sövüyor. Benim kim olduğumu biliyor musun? Çağırın gelsin diyor. Arıyor falan. Polis gülüyor. Dokunmaz polis. Polis bilir raconları.
tabii.
Ama şu anda ben ne yap? Ben nasıl bir rezil oldum? Mesela şimdi onun çocukları var. Okula gidiyor. Zurnaki falan başladı makaraya. Şu anda çok pişman.
Tabii.
Karısı ne yaptın diyor. Babası anası hayattaysa hele babası onun eski adamdır. Lan sen ne yaptın oğlum? O da pişman. Ha, bedelini nasıl ödeyecek? Beş yıl.
Sadece beş yıl değil, muhtemelen zedelenmeyle markasına da çok ciddi zarar verdi bence. Petlas'a.
Hiçbir şey olmaz. Bak Türkiye'de herkes, Türkiye'de her şey olursun.
Eminim.
İki şey söyleyeyim. Türkiye'de her şey olursun. Bir, rezil olamazsın.
İki, Petlas, Metlas, lastik dediniz ya. İki ay sonra bu adamın, ya bir defa bu mantığı yok, marka iyiyse bir problem yok. Ya bir şey söyleyeyim sana. Dünyada çok büyük markaların patronlarının neler yaptığını halk bilse, Türk halkı değil, dünya halkı, dünya üzerinde alışveriş durur.
Hocam haklısınız ama sonuçta ciddi bir yakalanma var, ciddi bir imaj kaybı var, ciddi bir para kaybı oldu.
Daha yakalanmayacak.
En azından bu iki aylık süreç.
Doğru söylüyorsun. Sonra toparlar.
Toparla.
Aslında bir şey söyleyeyim mi? Olması da lazım ki azıcık acısını şey yapsın.
Acısını çekmesi lazım. Bu lafları konuşuyorsa bunun bir karşılığı var. Karşılık ve toplumsal bir baskı. Hocam diğer olayımıza geçelim. Bu sefer sarhoş kimse yok.
Tamam.
İbrahim Selim'in şovunda Hadise isimli sanatçımız açıklamalar yapıyor. Açıklamalar da eski erkek arkadaşı Sinan Akçıl'a ait ve Sinan Akçıl'ın cep telefonundan bazı fotoğrafları gördüğünü, sonra da bir performans videosu gördüğünü, bundan dolayı ayrıldığını söylüyor.
Hadise çok güzel. Hadise terbiyesiz bir kadın.
Niye hocam?
Söylüyorum. Hadise terbiyesiz bir kadınmış. Hadise görgüsüz bir kadınmış. Hadise kafası, ben onu daha zeki zannederdim, böyle değilmiş çünkü. Belli ki Sinan Akçıl Hadise bir aşk yaşadı.
on yıl önceydi hocam.
Beni hiç ırgalamaz, tebrik ederim. İkisi de birbirine yakışıyor. Güzel. İnsanların zaman zaman bu birliktelik esnasında topluma aykırı gelecek bazı alışkanlıkları, bazı sözleri, bazı resimleri, bazı icraatları olur. Bu ayrıldıktan sonra eski sevgilisinin performans ne demek? Seksüel anlamda mı söylüyorum?
Galiba öyle duruyor hocam.
Şimdi bak, bunu söylemesi bir defa bir sanatçıya, bir kadına asla yakışmayacak, terbiyesizlik lafı bile az kalacak bir sıfattır. Niye? Peki tam tersini düşün. O programa Sinan çıksaydı. Deseydi ki hadisenin şunları şunları şunlarını gördüm ki bu hadise yerinden zıplatacak şeyler olsaydı. Özel hayata ilgili, kötü alışkanlıklarla ilgili, fantazilerle ilgili adamlıkta var mıdır? Veya kadınlıkta, dürüst insanlıkta var mıdır? Eski sevgilisinin, eski kocasının, eski karısının hatalarını toplumla paylaşmak. Bundan sonrası jenerik senaryo. Lütfen bunu direkt spesifik hadise veya Sinan için konuşmuyorum. Sinan deseydi ki baba ne yaptım ya, on yılım geçti ama anam ağladı, şey gibi oldum, ee, kırbaççı gibi oldum. En büyük sevgi sevişirken kırbaç yemekti dese bu kimseyi ilgilendirmez.
Feministler ayağa kalkmıştı hocam.
Ha?
Feministler ayağa kalkar.
Herkes ayağa kalkmıştı. Ben derdim ki Sinan sen çok haysiyetsiz, şerefsiz bir adamsın. Bu söylenir mi oğlum, özel hayat? E tamam, bu söylenmezse şimdi Hadise Hanım için de söylüyorum. Sen sana ne Sinan'ın fotoğraflarından, sen sana ne Sinan'ın performansı. Ha şunu dersin, Sinan'ın beni aldattığını hissettim, gördüm, ayrıldım. Bu bir derece kabul görür. Performans başka, performansı ben. Ya Sinan'ın bu performansla şunu anlarsak Sinan'ın acaba başka eğilimlerim var cinsi yönde. Ha şimdi bunu hep soru işareti.
Tabii.
Efendim fotoğraflarını gördüm. Ne fotoğrafını gördün? Ne? Ne? Ne vardı fotoğrafta?
Onu diyor, onu diyor zaten, fotoğrafları gördüm, performans videosunu gördüm, ayrıldım diyor.
Şimdi, bir dakika şimdi.
Belki de şarkı performansı, şarkıcı yani.
Şimdi yerseye gitmiş bu işte. Ne olursa olsun. Bunlar zaten hadisenin yaptığı bakın hadise yani.
Birçok bugün, açık konuşayım.
Buyurun hocam.
Bunu spesifik hadise için söylemiyorum. Varoş olan kadınların bir kısmı Türkiye'nin tapında sanatçı diye. Halbuki varoş. Kızım al yedi kere sekiz kaç dersin bilemez. Kızım bir üçgenin iç açılarının toplamı dersin sekiz yüz altmış beş der. Kızım, kızım İtalya'nın başkenti ne dersin? Paris der. Kızım dünyanın çevresi yaklaşık kaç kilometresi? İki buçuk kilometre der. Buradan Suadiye'ye kadar. Yani böyle bir eğitimsiz, varoş, vizyonları böyle olan insanları maalesef bu toplum sadece kadınlarda değil ha.
Erkeklerde de hocam.
Erkeklerde de bu toplum bir yerlere getiriyor sanatçı diye. Tamam bu mantıklı, sanatına bakıyor. Madem bu tarafların açıksa girme bu sulara. Yani yüzme bilmiyorsan denize girme.
Çok doğru.
En kötü ihtimal boğulursun. Göle hiç girme, timsah kapar.
Sinan Akçıl ne demiş buna?
Adamlık yapmış.
Getirelim ekrana onu da. Onun da açıklaması. Ben hikayeyi bu şekilde hatırlamıyorum tam olarak ama neyse. Bir kadının lafı üzerine laf söylenmez. Eski defterler kapanmıştı.
Kapatmış. Kapat. Ben olsaydım senin yerinde zaten senin beni hiç hak etmediğin on yıl sonra şu konuşmanda ne kadar varoş ve kezban olduğundan anlamış bulunuyorum. İyi ki de ayrılmışız. Bak olan dalgana kadın der, noktayı koyardım.
O da zaten kibarca onu demiş.
Kibarca bunu demiş.
Kibarca. Hocam devam edelim. Bir hanımefendi bir daha var. Merve Boluğur. Bir dönemler hatırlarsanız çok mühim bir dizi oyuncusuydu.
Tanımam. Ben, ben, ben böyle karım, kız kardeşim ve çalışma arkadaşım hiçbir kadın tanımam.
Hocam
Sanatçı, Türk sanatçı kadınlar benim için sıfırdırlar.
o da o zaman <laughs> eski bir dizi oyuncusu olduğunu söyleyelim.
Ve vallahi tamam ben tanıyor gibiyim sanki, evet.
Eski bir dizi oyuncusu son son dönemlerde biraz şey oldu hocam, böyle e, mistik konuşmalar yapıyor. Demiş ki Elon Musk benim tipim değil, o yürüsün diye pas vermiyorum.
Evet. O yürüsün mü?
Yürüsün diye pas vermiyorum. Evet.
Yahu Elon Musk istese seni, sülaleni, dünyadaki bütün, bütün güzel kadınları, sadece sizin gibi kezbanları değil ha, hem bilgili hem elit hem de dünyaca ünlü aktrist, opera sanatçısı, heykeltıraşları parmağında oynatır. Bak yanlış olur.
Yakışıklılığıyla demek istiyorsunuz değil mi hocam?
Ya Elon, işte kızım sen şimdi Elon Musk tabii ki tipin olmayabilir.
Yakışıklılığıyla.
Ama bunu söyleyerek aklın sıra yani bunlar ne biliyor? Hakikaten kezban hareketler bunlar. Varoşlukta ey Türk sanatçı kadınları alayınız. Merve'ymiş, ne ötekisi, Hadise'ymiş, Ayşe'ymiş bakmayın.
E, hadise.
Şu varoşluktan kurtulun. Akıl hocanız yoksa susun. Akıl hocanız varsa iyilerden seçin. Şu varoşluktan, kezbanlıktan kurtulamadığınız sürece bir yerde tökezliyorsun. Bak hadise sıçtı, kusura bakmasın.
Çok doğru hocam.
Sıçtı derken bu saygısı büyük ağır hata yaptı.
Ne anlamda söylüyorum?
İnsan eski, eski arkadaşının, eski sevgilisinin fotoğraflarını gördüm, performans böyle soru işareti. Ha şunu dersin, eski sevgilim zaman zaman bana sesini yükseltiyordu, ayrıldık. Buna lafım yok. Ulan fotoğraf ne? Ne yapıyor adam? Kendini bilmem ne mi yaptırıyor? Hangi performans?
Çok yanlış şeyler söylüyor.
İşte bunlar yanlış. Şimdi Elon Musk ne yapsın seni kızım Merve? Burada sorun Elon Musk değil. Senin bu söylediğin de değil. Şu varoş kültüründen, vizyonsuzluğundan. Çünkü ne biliyor musun? Bu kızların tek bir özelliği, bir tek dış görünüş. O da on yıl sonra maymun oluyorlar hepsi. Yaş gereği. Biz hepimiz maymun olduk yaşlanınca.
Haşa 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 hocam.
Elon Musk tipim değil. Lan kurtulun şundan.
Hocam Türkiye'nin en seksi on kadını seçilmiş.
Yani yemişim bir on seksi kadını.
Getirelim ekrana. Serenay Sarıkaya, Mine Tugay, Esra Bilgiç, Melis Sezen, Devrim Özkan, Cemre Baysel, Hande Erçel, Afra Saraçoğlu, Simge Sağın, Sıla Türkoğlu. Aralarında tanıdığınız var mı?
Hiçbirini tanımam.
Şöyle bir baktığınız zaman hani hakikaten de ya. E...
Benim için kusura bakmasın, hiçbirini, hiçbiriyle tanışmadım. Yolda görsem hiçbirini tanımam. Yolda görsem kızım saatin kaç derim. Yemek yiyorsa da kızım afiyet olsun derim. Kızım derim gıcık kaparlar ha, niye bizi tanımam? Tanımam. Benim için hepsi demiyorum ama böyle bu tip böyle kadınların, kızların yüzde doksanı benim için ağır kezban, ağır varoş, ağır cahil, ağır görgüsüzdürler. Bunu genellemiyorum. Belki aralarında değerli kızlarım da vardır.
Hocam ben mesela yalan söylemeyeyim. Serenay Sarıkaya'yı tanırım. Tanışmıyorum.
Ben kimseyle tanışmıyorum.
Mine Tugay'ı tanıyorum. Ee, galiba Melis Sezen'i tanıyorum.
Kardeşim ben senin kimi tanıdığınla ilgilenmiyorum.
Devrim Özkan Torreira'nın sevgilisi.
Onu da tanımam.
Simge Sağın Icardi'ye aynı şarkı yapan kız.
E tabii tanımıyorum ya.
Geri kalanları ben de tanıyorum.
Ben bir dakika mecbur muyum? Ben zaten hayatımda karım dışında zaman zaman anneme giderim. Senle de oturduğumuzda masamıza kadın olmak. Sen oluruz, bizim Soner kardeşimiz olur, Ali kardeşim, Veli kardeşimiz olur.
Evet.
Ben kadın tanımam. Tanımak da istemem. Gençken de böyleydim. Kadınlar beni tanımak isterdi bekarken.
Oo.
He, benim için hepsi demiyorum. Aralarında çok değerli çocuk kızlar da vardır. Ama benim için bu tip kadınların yüzde doksan kezban, varoş, görgüsüz, kültürsüz, hayata bakış açıkları sadece şekil ve sakal olarak para olan kadınlar. Hepsi için demiyorum, hak yemeyeyim. Belki işlerinden biri vardır ki hakikaten oturması, kalkması, hayat biçimi, vizyonu, genel kültürü, tahsiliyle ulan dersin ki bu kız benim kızım olabilir. Ama genelde bunlar varoş. Al işte şekil, hadise böyleyse bunlardan da bir büyük bir çoğunluğu böyledir.
Hocam.
Ne, niye gülüyorsun?
E, komik geldi hocam söyleyeyim.
Gerçek ama.
Hocam Torreira'nın sevgilisi vardı Devrim Özkan. Devrim hanımefendiyle bir kez daha ayrılmışlar. Torreira Devrim Özkan'dan ayrıldığı zaman birbirlerinin takipten çıkmışlar. Formu düşüyor. Barışınca
Kardeş, kardeş, dürüst konuşayım.
Buyurun hocam.
Allah büyük de konuşturmuş. Farklı kültürlerde kız erkek, karı koca, farklı din, din, farklı yetiştirme tarzı, farklı kültürler. Tutmaz, bir yerde patlar. Ha, ikisi de Türk, ikisi de Müslüman, ikisi de aynı ailelere bir yakın. Onlar patlamıyor mu? Onlar da patlıyor.
Ama şimdi
Onlar çocuk daha bunlar. Yalnız bir şey söyleyeyim sana, ben bu Torreira'yı severim. Sevimli. Tamam, bir Türk kızına bir Türk artiste gönül vermiş. Kız da ona vermiş. İşte bunlar gençlerde olur. İki salla bir bağla. Bir barışırlar, bir şeye aptal ama onlar. Niye takipten çıkıyorsunuz?
niye hocam?
Küsmüşseniz küsün. Biz de kendine küstük dayı.
Bütün Türkiye
Ama birbirimizi takipten çıkmadık.
hakikaten
Bizimki love story değil. Bizimki iş icabı küstük.
öyle.
Hatırlıyorsun geçen sene burada bir hır çıktı kapının önünde falan.
Evet, evet.
Niye takipten çıkıp da topluma? Ha belki de bazen tezgah olur ha. Takipten çıkarlar, bir konuşurlar.
Ha.
Sonra tekrar bu mesela bu Van Damme, Icardi falan bunları çok yaptı.
Onun da şeyi var ama en sonunda ayrıldılar hocam.
Wanda Nara ile ilgili çok kötü şeyler söylemek istiyorum. Fakat bir Müslüman örf adetlerine inanmış bir Türk abisi babası olarak konuşamıyorum.
Hocam onun da şöyle bir fotoğraf var. Onu getirelim ekrana. Wanda Nara'nın yeni sevgilisi Elgante.
Hangisi? So- soldaki torbacı mı?
Solda, en soldaki torbacı.
Torbacı kılıklı. Bizim tarla başındaki Veysel vardı, ona benziyor.
Hocam, evet.
Evet.
Ortadaki yaşlanmış adam Maxi Lopez. Barcelona'da oynardı.
Şu uzun boylu arkada.
Eski. Evet.
Sağdaki genç çocuk kim?
O oğlu, Maxi Lopez'in oğlu hocam. Wanda Nara'yla.
Wanda Nara'dan oğlu bu.
Wanda Nara'dan oğlu. Bunlar Wanda Nara'dan olan çocukları hocam. Van, e, Maxi, Va, e, Maxi Lopez'le Wanda Nara'nın ortak çocukları. Bu sevgilisi bu arada hocam Maxi Lopez'de Icardi'de abi kardeş baba oğul gibi. Icardi Maxi Lopez'in hanımı olan Wanda Nara'ya yapıyor.
Genel anlamda konuşuyor. Türkiye'de bunu hiç kimse söylemedi ilk defa. BTube'da söyleyeceğim.
Buyurun hocam.
Var demek ki Arjantin'de gavat kültürü çok yaygınmış.
Ya hocam bütün Arjantin'i niye suçluyorsun?
Vallahi şimdi bak bir şey söyleyeyim mi sana? Bunu söylemek zorundayım. Türkiye'de kimse söyleyemedi. Herkes kenarından geçti. Söyleyemedi. Herkes kenarından geçti. Herkes ama. Spor yorumcuları, siyaset yorumcuları, böyle magazin yorumcuları, sosyal hayat yorumcuları. Bunu kimse söyleyemedi.
Hocam bütün Arjantin.
Türkiye'de bunların her biri bizim lisanımızda, argo lisanımızda gavatlık olarak telakki edilir. Gavatlık yapan adam toplumdan izole edilir, suçtur. Gavatlıktan nedeniyle de yapılan cinayetler ağır indirim halleridir, ağır tahrik nedenidir. Fakat Arjantin kültüründe demek ki kimse kızmasın bana. Ben bunu genel anlamda konuşuyorum. Gavatlık kültürü çok normal. Bize uymaz, bizim için cinayet sebebidir, bizim için intihar sebebidir. Boşanma sebebi değil yani, sadece o değil. Yani mesela Allah büyük konuşturmasın. Bir Türk futbolcu karısının böyle yarı çıplak resimlerini falan insana, o, o Türk futbolcu insan içine çıkamaz.
Türkiye'deki kültür çok farklı.
Ya bizim örfümüz, adetimiz bu sadece bizde değil ha. Bak mesela Amerika'da da böyle kolay değildir bu işler.
Kesinlikle öyle.
Rusya'da da öyle değildir.
Ama Avrupa'da çok
Hayır, çok ahlaklı yaşıyorlar demiyorum ama bunu teşhir etmiyorlar. Icardi iyi bir çocuk. Icardi'yi seviyorum. Wanda Nara'dan kusura bakmasın iğreniyorum. Bir, beş çocuk veya dört çocuk annesi. Ulan burada bu kocası, eski kocası, eski kocası bunlar abi kardeş gibi onun elinden Icardi kopartıyor. O da iyi bir şey değil. Icardi'den çocuk peydahlıyor. Sonra böyle çakal kılıklı, torbacı kılıklı, bir anofel kılıklı, sivrisinek kılıklı bir herifle takılıyor. Görüntüler veriyor. Sonra tekrar eski kocasıyla cipin önü. Yani söylenecek çok şey var. Ben ancak gavatlık, gavatlık kültürünün Arjantin'de pek sağlıksız veya pek aykırı olmadığını delalet eder. Bu kadar söyleyebiliyorum.
Hocam,
Niye söylüyorum? Çünkü utanırım ben. Bakma her türlü hergeleliği bilirim. Her raconu bilirim de. Her küfürü de bilirim de. Ortada çocuklar var ama yeter. Çocukları da kullanmayın şu bok yiyen iş için.
bari fotoğraflarını koymayın değil mi?
Kapı gibi de bir oğlu var orada. Ben eski futbolcu, o da futbolcu zannettim. Hani boylu boslu bir çocuk. Yapmayın lan, kadın neyin peşindesin?
Çok enteresan.
Tamam bulmuşsun anofeli. Zevkin uğruna. Ulan o anofel var ya, okuma yazma bilmez.
Tabii hocam.
Anofel kılıklı bir herif.
Hocam Ee, diğer son konu bilmiyorum.
Anofel nedir bilir misin? Bir sivrisinek çeşididir. Böyle zayıf, ince sivrisinek. Tehlikeli yani ısırgan bir sivrisinek. Anofel, çakal de, torbacı de. Gördün ya. Ya bak sokağa çıksa, gece falan yürüse, araştırma polisi kapar üstünde uyuşturucu arar. Öyle bir tip.
Yüzde yüz hocam, katılıyorum. Hocam son olarak Leonardo DiCaprio cinsel ilişki sırasında müzik dinliyormuş.
Buyurun.
Kadınların sesini duymak istemiyormuş. Bu yirmi iki yaşındaki Playboy modeli e,
Kim söylüyor bunu? La kızım niye söylüyorsun? Niye söylüyorsun? Ya bu insanlar hakikaten bak ben baba vallahi utanması lazım bu toplum. Bana derler dayı sen bazen argo konuşursun, konuşurum. Bazen hakaret edersin köküne kadar. Ya şu yatak ilişkilerinizi niye açıyorsunuz? Ayrıca de çok aykırı bir şey değil. Sana ne müzik dinler? Yapmayın.
kadın sesini tahammül edememek diyor hocam.
Ya bana ne ister eder ister edemez. O beni ilgilendirir. Bunların açıklanması çok aykırı bir şey değil ya. Bir adam birlikte olurken müzik dinliyor. Bu çok sapıklık falan değil ki. Bu çok ruhen aa falan hani değil yani bu aa bak hala ay böyle bir şey değil ki.
Değil.
Adam müzik dinlemek istiyor sana ne? Ay, sıkıntı olan bunu niye açıyorsun hanım kızım?
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Çocuklar BTube'dayım. Burayı çok değişik bir sosyal analiz ve magazin kanalı yapmak üzere düğmeye bastım.
Like atın, abone olun, yorum yazın. Hoşça kalın.